Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzda yazdığımız kodların çalışmasını göstereceğim. Yalnız şurada ufak bir hatam olmuş. Ee, aynısını aslında iki kere yazmışım. Burada eksilterek yapmam gerekiyordu. Şu eksiği koymayı, eksi ya da artı fark etmez, oluyor her türlü. Eksiği koymayı unutmuşum. Onun için program hata verdi. Şimdi sorunsuz bir şekilde çalışmakta göstereyim size. Evet. Rastgele sayı üretiyorum. Bakın beş beş beş, elli beş bin beş yüz otuz. Şöyle en büyük basamağı dokuz olacak şekilde, evet. Görmüş olduğunuz gibi binler basamağı dokuz. En büyük sayı, basamak sayısı dokuz. Binler dokuz gösteriyor. dört basamaklı üretti. on binler olarak çıkartmadı. Şimdi yirmi üç bin dört yüz doksan altı şu, evet. Rastgele sayı on binler basamağı en büyük olan sayı dokuz şu anda. Basamakları listele dediğim zaman on binler basamağını dokuz. Diğer basamakları da bu şekilde gösteriyor. İşte binler basamağı sıfır, yüzler basamağı dört, onlar basamağı beş, birler basamağı altı. En büyük basamak sayısında dokuz, on binler olarak gösteriyor. Tekrar rastgele sayı üretiyorum. seksen bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksan dört. Basamakları listele dediğimde on binler basamağı sekiz. İçlerinde en büyük olan onlar basamağı dokuz. Bu şekilde programı çalışıyor. Küçük bir sayı üretmesini yapalım. Bekleyeyim. Heh, bin beş yüz otuz. Basamakları tekrar listele. En büyüğü beş, gördüğünüz gibi binler basamağı bir. Bu şekilde listbox'ta listeleyip label'a en büyük basamağı aktarıyor. Yalnız şöyle, bizden istenen e, en büyük basamağın ismini de işte en büyük basamak sayısı yüzler basamağı beş olması isteniyordu. Onu bir türlü beceremedim, yapamadım. E, çok denedim onu. Sürekli system int otuz iki olarak bir yazı çıkarıp yanına sayıyı koyuyor ama e, ismini bir türlü yazdıramadım label'da. Tek eksiği programımın o. Onun dışında sorunsuz çalışmakta. Tekrar şöyle göstereyim. Evet, görmüş, görmüş olduğunuz gibi program sağlam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.